O hükümetin karşısına bir tane ketçap şişesini dik, ona oy veririm daha iyi. Abi ben dinle yönetilen devlet istemiyorum.
Erdoğan'dan başka iyisi yok.
Baştakilerin tadı yok yani.
Göbeğinden atan çıksın meydana.
Yani eskiden ucuzluk vardı da şimdi mi pahalandı? Her zaman aynı. 30 senedir aynı böyle.
Hükümetten memnun olsaydım şu an burada çalışmazdım. Saadet Partisi'nde aktif bir şekilde çalışıyoruz.
Sence erken seçim olmalı mı?
Erken seçime de gerek yok yani.
Tayyip Erdoğan'dan başka lider göremiyoruz.
Sülalemi zorla kandırıyorum. Hepiniz Erdoğan'a vereceksin. Hepsine şart koşuyorum.
Bundan yıllar öncesine göre çok çok iyi değil mi? Çok güzel değil mi? Her imkan var.
Hükümetten memnun musun abi?
Çok memnunum kardeş. O hükümetin karşısına bir tane ketçap şişesini dik, ona oy veririm daha iyi. Abi mecbur gidecek. Başka bir yolu yok yani.
Anladım. Yarın seçim olsa kime oy verirsin?
Abi vereceğim tek bir şey ver abi. Bir kişi hariç herkese. Onu da zaten sen anladın, dememe gerek yok.
Hükümetten neden memnun değilsin?
Hükümetten ne için memnun olayım?
Neden değilsin abi?
Abi ben dinle yönetilen devlet istemiyorum.
Ben Tayyip Erdoğan'dan memnunum.
Memnunsunuz. Neden memnunsun abi?
Adam iyi olduğu için. Başka adam yok doğru dürüst. Yok daha olmamalı.
Yarın erken seçim olsa kime oy verirsin?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Neden Erdoğan abi?
Erdoğan'dan başka iyisi yok. Ben başka göremiyorum şahsen.
O vasfı göremiyorsun.
Göremiyorum.
Şimdi hükümetten memnun muyuz? Birçok insanımız memnun değil şu anki şartlara göre. Neye göre memnun değil onu biliyorlar mı bilmiyorum ama ben memnunum. Allah razı olsun. Neden memnunum onu da söyleyeyim. Şu an arkadaşlar ben eski bir askeri personeldim. Yani belirli bir dönem görev yaptım, ayrıldım. Sene 90'larda bir tane Mete Yarar diye emekli komutanımız var. Bunu videolarda falan anlatısını duyuyorsunuzdur. Sene 90'larda 80'lerde bizim askerimiz Almanya'dan sınırlı sayılarda mermi getirttirirken atmaya, yani silahla atıp da düşmanla mücadele etmek için sınırlı mermi getirip de boş kovan toplayıp tekrar yerine mermi almaya çalışıyordu. Yani düşünün, T-40 bomba atar vardır mesela. Yılda size 4 tane mühimmat veriyorlar. Bu mühimmatı siz bir kere de atar bitirirseniz bir yıl boyunca mühimmatsız kalacaksınız. Doğru mu? Almanya bu şekilde mühimmat veriyordu bize yıllar önce. Ama şu an günümüzde TSK'mızı az buçuk biliyorsunuz.
Yani ne durumda güçlü? Fırtınalarımızda, obüslerimizde, kasırgalarımızda şu an dünyaya meydan okuyacak hale geldik çok şükür. Bir devletin zaten askeri savunması varsa o devletin eli güçlüdür. Yani siyasi savunmadan ziyade bir ülkenin savunma sisteminin de çok güçlü olması lazım. Şu an ülkemiz o duruma geldi çok şükür.
Ekonomi şartlarımız biraz sıkıntılı. Yani alım gücü olarak alım gücü bakıyorum yani ev olarak da araba olarak da yani gerçekten bu millet bayağı bir şeyde. Ama devletimizde memnun olmayıp da ne yapacağız? Yani hadi tamam Tayyip gitsin diyorlar. Hani Tayyip gittikten sonra kim gelecek?
Hayır, devletten değil bak.
Yani şimdi diğerlerine göre bakarsan ben Tayyip'i seçerim. Çünkü niye? Kılıçdaroğlu'nu mu seçeceksin? Adamın bir dediği bir dediğini tutmuyor. İyi Parti'yi mi seçeceksin? Kimden yana olduğu bellisiz. Yani kime oy vereceksin? Hadi o şeyi geçtin yani yönetim sistemi biraz tamam farklı.
Arkadaş.
Yani devlet işine karışamayız. Yani devlet aklı senin benim aklım gibi değil. Yani bunlar 100 yılı, 50 yılı, belki yani 1000 yıllık asırlık şeyleri bunlar düşünüyor ama biz onu bilmiyoruz. Hani inşallah her şey güzel olur.
Şimdi biz fırına giderdik, ekmek bulamazdık ya. Hani şimdi diyoruz ya, lan biri bir şey yorum yapmaya kalktığı zaman bu tür televizyon programlarında veya sosyal medyada bizim milletimiz hep geriye takılı kalmış. Kardeşim geriden ders alacaksın, ilerine yön vereceksin. Geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez.
Şu an hükümetin üzerinde büyük bir erken seçim baskısı var. Muhalefet erken seçim istiyor. Sizce erken seçim olmalı mı?
Bence olmamalı.
Bence de olmamalı. Çünkü milletimiz şu an yani galyana aşırı derecede çok gelmeye başlıyor.
Neden olmamalı? Şu an çünkü arkadaşım var.
Yani bizim millet biraz da yani gazla çalışır gibi misal diyor ya. Aynı onun gibi. Yani bir milleti bir iki pohpohladığın zaman çok çabuk galyana geliyor. Gelmesin abi. Yani sosyal medyada şu telefonda her şeyi çıkarıp vit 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 kurcalamasını biliyorsa, her şeyi araştırmayı biliyorsa kusura bakmasın da yani şöyle bir etrafına da bir gözünü açıp baksınlar yani.
Erken seçimi şu anda niye istiyorlar? Tabii bu benim kendi görüşüm, kendi düşüncem. Yani şu an bir ekonomik bir zorluk süreci var. Yani pahalılık dönemi var. Şimdi bunu kullanaraktan yani bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar. Başka zaman, normal zamanda niye istemiyorsun?
Yani niye seçimin bir yıl kala oluyor bu olaylar?
Yani şu dönemi niye bekliyorsun? Yani böyle zayıf dönemleri niye bekliyorsunuz? Demek ki bunda bir art niyet var. Normal zamanda kazanamayacağın oyu şimdi mi kazanmaya çalışıyorsun? Yani biraz dürüst olacaksın. Dürüst yaşayacaksın ya.
Değilim abi. Baştakilerin tadı yok yani.
Değişmesi mi lazım diyor.
Değişmesi lazım.
Sence erken seçim olmalı mı?
Olmalı abi. Bir an önce baştan gitmesi lazım yani.
Peki erken seçim olsa oyunu kime verirsin?
Saadet Partisi. Tabii ki de abi. Millet İttifakı yani ittifak ama gene kendi adamlarımız var. Benim babam hiç belediye aday başkanı olacak yani. Adayı olacak.
Saadet Partisi'nde.
Aynen. Dulkadiroğlu'na. Yani başarılar olacaktır. Ya bu abi devletin işte Tayyip'in hiç şeyi yok. Burada Hacı abi geldi. Broşür dağıtıyoruz. Diyor ki onlar bilmem neyi masa altılı masada oturuyor falan. Tayyip nerede oturuyor abi?
Üçlü masada otur.
İsrail'le oturuyor. Bilmem neyin papazıyla. Gene adam burada oturmuş. Milletinin yani Türkiye'nin adamıyla oturmuş. Kendinin neyle oturduğu İsrail'le oturmuş yani. Kudüs'te Müslümanlara savaş açan adamla oturmuş.
Peki bir genç olarak diğer vatandaşların genel sıkıntısı, ülke ekonomisi ve mülteciler, sığınmacılar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi Suriyeliler falan yani iyice ben gıcık olmaya başladım. Abi bizim evin yanında da Suriyeli var. Kirada oturuyorlar. Abi adamlarda hiç saygı yok. Adamlar gelmiş ama saygı yok. Hani gelsinler buraya saygı.
Afganlar ve Pakistanlılar da geldi.
Vallahi Türkiye'de görmedim daha. Hepsi karışık olduğu için hangisinin ne bok olduğunu <laughs> çözemiyoruz doğrusu. Ama yani olmaması gereken bir şey. Yani oluyorsa da şehir içinde olmaması lazım. Mesela şu bölge full Suriyeli. Full mülteci yani. Bunlar gelmiş mi? Gelmiş. Belli bir yerde olmaları lazım. Ortalara yayılmaması lazım.
Gayet de memnunum. Her yönünden.
Her yönünde.
Her yönde.
Peki sizce erken seçim yapılmalı mı?
Hayır. Gününde yapsınlar. Ha, göbeğinden atan çıksın meydana. Partiye vereceğim.
AK Parti'ye. Niye AK Parti abi?
Benim yaşım 67. Biz çok ızdıraplar çektik. Biz neler gördük, neler. Şu yukarıda bir hastane var. Hastayı getirdik, karşı kaldırımda otururduk. Doktoru hemşireyi görmeden orada temizlikçi hadi geç şuraya otur dedi. Şimdi gidik. İstediğimiz doktoru seçik. Ekonomi yalnız bizde değil, dünyada. Dünyayı kasıp kavuran bir olay. Mültecilere de gelince, evet orada biraz sıkıntı var ama o da geçer bir gün.
Yani eskiden ucuzluk vardı da şimdi mi pahalandı? Her zaman aynı. 30 senedir aynı böyle. Yani ülkenin bir şey olması lazım. Geliri, doğal enerjisi olması lazım ki ne kazanması lazım. Yani çok bir üreten bir ülke de değiliz. İnşallah daha da ileri gidecek. Daha da üretim başladı. Enerjilerimiz çıkacak inşallah denizlerden. Gaz çıkacak, petrol çıkacak. İnşallah iyi olacak ya. Bundan daha iyi hükümet görmedim ben bugüne kadar. 92'den beri takip ederim. Bir Özal'ı bir de bunu. Bu Özal'dan daha iyi Allah'a şükür.
Peki sizce erken seçim olmalı mı?
Olmamalı.
Olmalı.
Erken seçim hiçbir şeye yaramaz.
Neden olmasın abi?
Ya erken seçimler her zaman devlete zarar verir.
Devletin işte ekonomisine zarar verir. Boş şeyler yani erken seçim gerektirecek bir şey yok. Ülke çok güzel yönetiliyor.
Hükümetten memnun musunuz efendim?
Kesinlikle evet.
Neden?
Ben çok seviyorum. Tayyip'i de seviyorum. Yönetimini de seviyorum. Bütün işlerinde başarılı buluyorum. Müthiş. Olsa da yine AK Parti'nin kazanmasını isterim bütün kalbimle.
Anladım. Oyunuzu da Erdoğan'a verirsiniz o zaman.
Kesinlikle evet. Sülalemi zorla kandırayım. Hepiniz Erdoğan'a vereceksin. Hepsine şart koşuyorum. Sığınmacılar istemiyorum. Suriyelileri kesinlikle istemiyorum ama artık hükümet odana kalmış. Tabii hükümetin eksileri yok mu? Var ama yine de en doğrusu AK Parti kesinlikle.
Hükümetten memnun musun?
Memnunum. Ama memnun da olmaz olur muyum?
Neden? Neden abi?
Her şeyden yaşadığımız yani, yaşıyor.
Peki sence erken seçim olmalı mı?
Olmamalı. Hayır, her günde, her şey yeri zamanında.
Neden olmasın abi?
Her canım.
Oyunu kime verirsin abi yarın seçim olsun?
Ben abi başkasına vermem. Onlardan adam olmaz.
Erdoğan'a.
Evet.
Hükümetten memnun olsaydım şu an burada çalışmazdım. Saadet Partisi'nde aktif bir şekilde çalışıyoruz. Erken seçim olmak zorunda zaten.
Neden?
10 ay daha götüremeyecek bu ülkeyi. Yani şu anki durumdan, ülkenin durumu 10 ay daha götüremeyeceğinin göstergesi. Vatandaş da bunu istiyor ama AK Parti kaybedeceğini bildiği için seçimi ne kadar uzatabilir onun derdinde.
Yarın bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Saadet Partisi'ne veririm. Herkesi de Saadet Partisi'ne davet ediyorum.
Yani millet.
Memnunum ya şu an hükümetten.
Neden memnunsun?
Her konudan da.
Her konudan. Yaptığı her işten memnunsun.
Doğrudur, evet.
Peki sence erken seçim olmalı mı?
Erken seçime de gerek yok yani. Ya Türkiye'nin bütçesine şey yapacak erken seçime.
Evet.
Şu an hükümet yönetiyor zaten.
Yarın bir seçim olsa oyunu kime verirsin abi?
AK Parti'ye.
AK Parti.
Evet.
Başkası olmaz diyorsun.
Yok.
Tayyip Erdoğan'dan başka lider göremiyoruz. Biz de Tayyip Erdoğan'dan çok memnunuz.
Peki sence erken seçim olmalı mı?
O hayır. Tayyip Erdoğan ne dediği zaman aynısına katlanırız.
Neden olmasın? Yarın seçim olsa da oyunu Tayyip Erdoğan'a verirsin o zaman.
Evet, Tayyip Erdoğancıyız.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Bundan yıllar öncesine göre çok çok iyi değil mi? Çok güzel değil mi? Her imkan var. Yaşlılara olsa her imkan. Gençler için öyle. Normalde yaşlıları daha önce götürüp huzur evine koyuyorlardı. Ama şimdi devlet sahibine para ödüyor ki sadece yaşlılarına baksın diye. Öğrenciler için de öyle. Her kolaylık var. Önce biz bir kitap almak için kitapçı kitapçı dolaşırdık. Eski kitap bulabilirdik ama şimdi kitaplar çocuklara o kadar güzel geliyor ki. Hani tamam belki yapamadıkları hataları oluyor ama bu yaptıklarından dolayı onlar hiç görünmüyor.
Mevcut hükümet çok sıkıştırılıyor ekonomi ve mülteciler konusunda.
Evet. Hı hı.
Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu da fırsatçıların işi zaten normalde. Her şey fırsatçıların işi. Hani küçücük bir hatasını gördükleri zaman çok üst üstüne gidiyorlar. O kadar iyilik yaparken görmüyorlar. Küçücük bir hatasında ne derler, tavana mı asıyor derler, o şekil oluyor.